Milli Eğitim Bakanlığı ile Sanayi Bakanlığı arasında Kasım ayında bir protokol imzalandı. Bu protokolle birlikte Türkiye'de organize sanayi bölgelerinde mesleki eğitim merkezleri açıldı. Toplam üç yüz altmış O S B'den iki yüz elli beş tanesinde mesleki eğitim merkezleri açıldı. Sinop Organize Sanayi Bölgesi de bunlardan bir tanesi. Bize e, hocalarımız Milli Eğitim Müdürlüğü'nden geldiler. E, bununla alakalı işte e, neler yapılabilir diye baktık, e, çalışmaları başlattık. E, bununla birlikte toplam Türkiye'de üç yüz bin tane lise öğrencisinin her yıl okullardan ayrıldığını söylediler. Sanayi olarak bizlerin elemanlara ihtiyacı var. Bulamıyoruz. Hatta bizim e, organize sanayi bölgesine bazı işletmeler Bafra'dan, Yakakent'ten, Alaçam'dan işçi getiriyorlar. Bu projenin iyi olduğunu düşünüyoruz. Bu projeyi e, bizler destekliyoruz. Organize sanayi bölgesi olarak ilk etapta yüz, iki yüz, üç yüz, beş yüz, yedi yüz kişiye kadar alacağımızı düşünüyoruz. Bu konunun sizlere de bununla ilgili bilgileri verdik. Sizler vasıtasıyla topluma daha iyi bir şekilde anlatılmasını istiyoruz. E, bu çünkü e, bu öğrenciler bir kısmı maddi imkansızlıklardan dolayı okuyamıyorlar. Bir kısmı da eğitimde başarısız olduğu için okuyamıyorlar. İşte bir kısmı sokakta yetişiyorlar, topluma faydalı olmuyorlar. Bizim iş yerlerimizin birçoğunda belli anlamda ciddi bir şekilde e, insanlar disiplinli yönetiliyor. Boşluklar yok, kurallar var. Bu çocuklarımızın da sokakta kaldığında e, topluma faydalı bireyler olarak da yetiştirdiğini e, göremiyoruz. Hepimiz bu toplumda beraber e, yaşıyoruz. Ondan dolayı sizlerden beklentimiz e, özellikle bu projenin e, topluma güzel bir şekilde anlatılmasını istiyoruz. E, sonuna kadar bu projeyi bizler destekliyoruz. Sizden de beklentimiz bu. Ben e, teşekkür ediyorum. Öğrencilere ücret e, verilecek. İşletmelerimiz de bu ücret e, devlet tarafından verilecek. İşletmelerimiz de muhtemelen e, belli miktarda bu öğrencilere e, ücretler e, vereceklerdir. Aynı zamanda haftada bir gün örgün eğitim olacak. Dört günde e, işletmelerde çalışacaklar. E, İşletmelerimizin her birinin servisi var, öğlen yemekleri var. Her türlü sosyal e, aktiviteleri mevcut. E, ve artı bu öğrencilerimiz dört yıl okulu bitirdikten sonra da e, Eleman ihtiyacı zaten işletmelerin var. E, aynı şekilde işletmelerde kadrolu birer eleman olarak e, çalıştırırlar, çalıştıracağını düşünüyorum.
Diploma da vereceksiniz.
Tabii ki. Ya biz vermeyeceğiz. Milli Eğitim tarafından e, meslek lisesi evet.
Usta öğreticilik, ustalık, çıraklık, kalfalık gibi.
Yok.
Eğitim, eğitim kısmı milli eğitimin. Sadece organize sanayi bölgelerindeki fabrikalar günlük çalışma şeyini, pratik eğitim.
Ve sonunda bunlara ustalık, çıraklık, kalfalık belgeleri verilecek.
Tabii tabii, tabii.
İşte diploması verilecek. O değil ya tek başına, değil mi hocam?
Baş, başvuru nasıl yapılacak, kriterleri neler?
Biz Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından geliyoruz. Değerli okul müdürlerim de burada arkadaşlar. Sayın Cumhurbaşkanımızın, Sayın Milli Eğitim Bakanımızın hassasiyetle üzerine durduğu bir proje. Bu proje kapsamında da biz de çalışmalarımızı ilde yapıyoruz. Sayın Başkanımın vurguladığı gibi e, Kasım ayından itibaren özellikle bu proje kapsamında hepimiz yoğunlaşmış durumdayız. İlimizde de çalışmalar çok güzel gidiyor. E, Organize Sanayi Bölgesinde de bir irtibat ofisi açmış bulunmaktayız. Burada da çalışmalarımız devam ediyor. Bu konuyla ilgili olarak Mesleki Eğitim Müdürümüz Derya Bey de burada da. Teknik bilgilerle ilgili arkadaşlar sorularınız olursa kendisine ben sözü ve yetki bırakarak ona devredeyim.
Başkanım, Sayın Şube Müdürüm, kıymetli müdür arkadaşlar, değerli basın mensuplarım, basın mensuplarımız, Sinop Mesleki Eğitim Merkezi Müdürü olarak e, teknik konularda birkaç açıklamada bulunacağım. Öncelikle şunu belirtmem gerekiyor. Bu proje Milli Eğitim Bakanlığımızın önem verdiği, üzerinde durduğu bir proje. E, bizim ortaokul mezunu olan tüm bireylerde yaş sınırı olmaksızın en az ortaokul mezunu diye özellikle belirtmem gerekiyor. Yoksa e, lise eğitimini tamamlamış, üniversite eğitimini tamamlamış bireyleri de biz okulumuza kayıt edebiliyoruz. En az e, ortaokul mezunu bireylerimizi, öğrencilerimizi kayıt altına alıyoruz. Bir işletmeyle eşleştiriyoruz ama işletmede bizim istediğimiz usta öğretici belgesine sahip bir e, kişinin olması gerekiyor. Bundan sonra eğitimine başlıyor. Bir gün örgün eğitime okula geliyor. Dört günde işletmeye giderek pratik eğitimine başlıyor. Bu süreçte işverene e, devletimiz asgari dokuz, on ve on birinci sınıf öğrencilerimize e, asgari ücretin en az yüzde otuzu kadar biz destek veriyoruz. Diğerini işverenin durumuna göre işveren destekleyebiliyor. on ikinci sınıf öğrencilerimize, kalfa öğrencilerimize ise asgari ücretimizin yüzde ellisi oranında devletimiz destekte bulunuyor bu öğrencilerimize. Öğrencilerimiz okullarından mezun olduktan sonra ustalık belgeleri ve meslek lisesi diplomasıyla birlikte mezun oluyorlar. E, ayrıca e, yine Aralık ayında başlamış olan bir proje gereği lise, en az lise mezunu olan ve e, bizim herhangi bir mesleğe sahip olmayan e, mezunlarımız için de yirmi yedi haftalık bir programımız var. yirmi yedi haftalık programımızda yine bir işverenin yanına yerleştiriliyor. Eğitimini, lise eğitimini tamamlamış kabul ettiğimizden dolayı sadece mesleki eğitim amacıyla İşletmede mesleki eğitimini yirmi yedi haftalık eğitimini tamamlıyor. Bu süreçte de yine asgari ücretin yüzde ellisi, ellisi desteğini almaya devam ediyor ve yirmi yedi haftanın sonunda da ustalık beceri sınavına girerek ustalık belgesi sahibi olup bir meslek sahibi olmuş oluyor. Yani o işletmede de işverenin arzu etmesi durumuna, beğenilme durumuna göre devam etme durumu ortaya çıkıyor. Ayrıca şunu da belirtmem gerekiyor. Bu kayıt, yani bilgi almak ve kayıt sadece Sinop Meslek Eğitim Merkezi ile bağlı değil. Bütün merkezdeki bütün meslek liselerimizde aynı zamanda Mesleki Eğitim Merkezi programı uygulamaya başladılar. Yani bugün e, Sarı Saltuk Meslek Lisesi, e, Seyit Ali Reis'ten yine Emir Emir Gazi ve Profesör Doktor Necmettin Erbakan okullarından da hem Mesleki Eğitim Merkezi programları ile ilgili bilgi alabilirler hem de oraya kayıt olabilirler ilgili alanlara, hangi alanda kayıt olmaları gerekiyorsa. Bu konuda da biz bütün öğrencilerimize, velilerimize, e, vatandaşlarımıza yardımcı olmaya hazırız. Güzel bir proje. E, ayrıca şunu da belirtmem gerekiyor. Bunun yanı sıra ortaokul mezunu olan ustalarımız, bu zamana kadar lise diplomasına sahip olmamış olan ustalarımızı da biz yine okullarımıza bekliyoruz. Onlar için de bir yıllık yüz yüze bir örgün eğitim programımız var. Bir yıl içerisinde örgün eğitime devam ederek toplam otuz altı haftalık bir eğitimin sonucunda lise diplomasına da sahip olabiliyorlar. Herhangi bir yaş sınırımız yok. Gelecekler ustalık belge, ustalık belgeleriyle birlikte bize ortaokul diplomalarını da getirecekler. Kayıtlarını olacaklar. Her yıl Eylül'de başlıyor eğitimimiz, bu eğitimimiz ve Haziran ayına kadar devam ediyor. Bir eğitim öğretim yılı. Bu konuda da yine e, vatandaşları bilgilendirmiş olalım. Bu program iki yıldan bu yana okulumuzda devam etmekte. İki yıldan bu yana ortaokul mezunu olan ustalarımızı da lise diploma, diplomalarıyla eğitim öğretimin sonunda buluşturmuş oluyoruz.
Bunu yapmakla sanayimizi de kalifiye eleman, yani bugüne kadar olmayan eksik
Evet, kalifiye elemanlar yetiştirmiş oluyor. Sanayi, sanayici ile öğrencilerimizi, e, işsiz vatandaşlarımızı buluşturmuş oluyoruz.
okuldan fabrikaya.
Evet.
E, Türkiye'de e, insanlarımızın mesleki eğitim anlamında eğitim aldıkları kurumların ve sanayinin ortak noktada buluşmasını sağlayacak bu proje. Şöyle ki, günde meslek eğitimi alan öğrenci sanayi ve işletmede eğitimin bir parçası olarak meslek eğitimine, meslek hayatına devam edecek. Yani okulun sanayini takdir ederseniz imkanları, teknolojik imkanları e, okullarımızdan daha önde, sanayi daha işli icabı onlar daha yakın takip ediyorlar. Öğrenci hem bu iş makinalarını, iş ortamını tanımış olacak ve e, dört yıl süresince e, sanayici ve işletmecilerimiz de istedikleri niteliklerde bir e, meslek elemanı yetiştirmiş olacaklar bu süreçte. Bence en kıymetli ve değerli olan husus bu diye düşünüyorum.
on, zaman zaman yüzde on üç, zaman zaman yüzde on beş civarında işsizlik oranının yaşandığı Bir hal var. Ama diğer taraftan baktığımızda işletmecilerimizin de eleman aradığı, personel aradığı bir pozisyon var. Bu nasıl oluyor? Hem işsizlik var hem personel aranıyor. İşte e, burada e, sanayicinin aradığı, işletmecinin aradığı niteliklerde eleman olmamasından kaynaklı bir problemle karşılaşılmış oluyordu. Bu haliyle öğrenci statüsünde dört yıl boyunca bu proje kapsamında işletmeci ileride e, belki kendi bünyesinde çalıştırmaya devam edeceği kişinin yetiştirilmesini sağlayacak. Artık kalifiye elemanı işlet, işletmede birebir e, eğitim almak suretiyle yetiştirilmiş olacak. Bu da işsizlik oranının azalmasına da katkı sağlayacağını düşünüyorum. Artı e, bu projeyle okullarımızda genel bilgi derslerinin verdiği, verildiği, teorik eğitimin verildiği bir günlük bir eğitim var. Bunun devamı niteliğindeki dört e, günlük, haftanın dört günlük eğitimi de işletme tarafından verilecek. İşletme bir bakıma eğitim ortamı olacak. Eğitim ortamı olduğuna göre işletmede de bu eğitimi verebilecek nitelikte bir kişinin olması lazım. Biz buna da usta öğretici diyoruz. Usta öğretici muhakkak o eğitimin e, sanayici işletme tarafından eğitimini veren öğretmeni niteliğinde oluyor. Usta öğreticilik belgesi olan, e, olmayan, eksikliği olan işletmeler var. Öz- özellikle küçük esnaflarda bu daha fazla. Onlar da kısa sürede usta öğreticilik belgelerini temin edebilirlerse işin e, sürecini daha da hızlandırmış, sağlıklı bir şekilde yürütmüş olur.
E şimdi hocam bazı meslekler ölüyor işte.
Evet.
Keşke daha önce olsaydı bu projede, o meslekler yaşasaydı.
Evet. Yıllardır eksik olan bir iş.
Evet. Evet.
Ayrıca e, öğrenci sigortası e, okullar tarafından yapılmakta. E, iş sağlığı ve güvenliği ayrıca, e, ayrıca sağlık sigortaları da yapılmakta okulumuz tarafından. Yani işverenden sigortasını da yapmış oluyoruz.
Sigortası da yapılıyor. Sağlık sigortası ayrıca.
Evet, evet.